Evet, selamlar millet. Ne haber? Nasılsınız? Neler yapıyorsunuz? Ben bu aralar ciddi manada C S ikinin eksiklerine sarmış durumdayım. Ama bu öyle gözle görülen klasikleşmiş hilelere karşı alınmayan önlemler ya da optimizasyondaki büyük eksiklikler değil. Tamamen bize unutturulmuş eksiklikler diyebilirim. Yani Gaben ve çalışanlarını anlamış değilim abi. Oyun o kadar eksik çıktı ki piyasaya. Buna rağmen sanki arka planda hala nasıl daha fazla para kazanırız diyen bir ekip varmış gibi hissediyorum. Beni bu düşünceye iten birkaç durum var ama bundan önce size sponsorumuzdan bahsedeyim. Klasik sitelerden sıkıldıysanız şimdi size farklı bir siteden bahsedeceğim. Sitemizin adı Boosterland. Kasa açarken kullanabileceğiniz birden çok boost seçeneği ile kasada bulunan istemediğiniz itemlerin çıkmasını engelleyebilir. Bıçak çıkma şansını artırıp çıkardığınız itemi iki katı değerde satabilir. Hatta tek kasa açarak üç item arasından istediğiniz itemi seçmeyi sağlayabilirsiniz. Hemen açıklamada bulunan linkten siteye gidip bir adet boost kazanabilir ve bir tane bedava kasa açma şansı elde edebilirsiniz. Siteye kaydolduktan sonra profil kısmına gelip cat kodunu kullanarak boost'unuzu almayı unutmayın. Arka planda nasıl daha fazla para kazanırız diye düşünülen ekibe gelirsek, bildiğiniz gibi C S G O'da her map'e özel olan ajan modellemeleri vardı. Bunlar terörist tarafta Anarşist, Balkan, Elit Mürettebat, Phoenix koleksiyonu, Korsanlar, Profesyoneller ve Ayrımcılar. Antiterörist tarafında ise F B I, G I G N, G S G nine, I D F, S A S, H O K takımı ve SWAT olmak üzere birçok sınıfta ve map'e göre değişiklik gösteriyordu. Toplamda altmıştan fazla ajan C S iki çıktıktan sonra kaldırıldı ve Valve bu ajanlar hakkında şu ana kadar hiçbir açıklama yapmadı. Temelinde ajan modellemelerinin çok eski olduğunu ve yenilerinin tekrar oyuna ekleneceğine dair bir iddia bulunuyor. Hatta şu anda ekranda konsept olarak birkaç görüntü görebilirsiniz. Ama ben durumun böyle olduğunu pek düşünmüyorum. Aslında bu durum Valve'ın işine geldi diyebilirim. Çünkü bu ücretsiz altmış tane ajanın kaldırılması demek oyunda şu an tanesi binlerce liraya kadar çıkan ücretli ajanlara ilginin artması demek oluyor. Ve bu da Valve'ın bu süreçte daha fazla para kazanacağı anlamına geliyor. Yani eğer amaçları tekrar modelleyip oyuna eklemekse bile bu süreç biraz uzun sürdü diyebilirim. Buna ek olarak bu farklı ajanlar sadece C S G O'da bulunmuyordu biliyorsunuz. Hatta C S ikiye eklenen son ajanlar eski Counter oyunlarında bulunan ajanların modernize edilip oyuna eklenmesiyle olmuştu. Buna dair örnekleri şu an ekranda görebilirsiniz. E tabi şimdi C S G O'da artık eski bir oyun olduğuna göre C S ikiye tekrardan modelleyip ve yenileyip getirmeyi planlıyor olabilirler. Ama şöyle bir üzücü durum var ki eski ajanların yenilenmiş halleri maalesef ki ücretsiz olarak oyuna eklenmedi. Evet, eninde sonunda bu ajanlar oyuna eklenecek ama ücretsiz olurlar mı pek emin değilim. Valve ekstra para kazanma fırsatını bence kaçırmaz gibi geliyor. Çünkü ajanlar oyuncular tarafından benimsendi ve seviliyor. Bana kalırsa en güzel modellemeler Dust iki haritasında bulunuyordu. Özellikle şu kel ve bıyıklı olan benim favorimdi.
Bundan önce gelen ajanlar son operasyon ile oyuna eklenmişti. Eminim ki bu ajanlar da operasyonla oyuna eklenecek. Gelelim sizden gelen bir soruyu cevaplamaya. Sürekli yorumlarda gördüğüm arkadaşlarımla atölye haritasına nasıl girerim sorusuna. Maalesef ki sizin için uzun bir araştırma yaptım fakat internette bulunan çoğu bilgi yanlış. Şu an arkadaşlarınızla atölye haritalarına girmeniz mümkün değil gibi görünüyor. Ama bir versus bir atmak isterseniz topluluk sunucularında bulunan boş bir sunucuya girip arkadaşınızı davet etmek bir çözüm olabilir. Eğer siz de bu konuyla ilgili bir yöntem biliyorsanız yorumlarda birbirinize yardımcı olabilirsiniz. Şimdilik Valve tarafı sessiz gibi duruyor. Hatta sevineceğiniz ufak bir haber vermem gerekirse yapılan son röportajda Valve çalışanları şu an ana odaklarının VAC Life sistemi olduğu söyleniyor. Yani hilelere karşı şu an sessiz olmalarının sebebi de bu olabilir. Temennim artık hilelerin son bulması yönünde. Videonun sonuna geldik. C S iki haberleri ve sızıntılarından haberdar olmak için kanala abone olabilir ve bize destek olmak için videoya like ve yorum atabilirsiniz. Açıklamada ve sabitlenmiş yorumda bulunan Discord sunucumuzda çekilişler düzenliyoruz. Gelip katılmayı unutmayın. Başka bir videoda görüşmek üzere.